Anadolu TV ekranlarından merhabalar sevgili izleyenler. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız efendim. Günün önemli gelişmelerini sizlere aktaracağız. Ben Halime Demir. Kayseri'de 42 yaşındaki babası Cuma Ali C'yi bıçaklayıp öldüren 15 yaşındaki CC tutuklu yargılandığı davada tahrik ve iyi hal nedeniyle ve yaşından ötürü indirim uygulanarak 10 yıl hapis cezası aldı.
Kayseri'de 42 yaşındaki babası Cuma Ali C'yi bıçaklayıp öldüren 15 yaşındaki CC, tutuklu yargılandığı davada tahrik ve iyi hal nedeniyle ve yaşından ötürü indirim uygulanarak 10 yıl hapis cezası aldı. 3 Ağustos 2021'de saat 4'te Melikgazi ilçesi Cumhuriyet Mahallesi Saffet Arıkan Bedük Caddesi'nde meydana gelen olayda sağlık memuru Cuma Ali C ile hemşire olan eşi Emel C evde tartışmaya başladı. Çift tartıştıktan sonra ayrı odalarda uyurken kızları CC gece yarısından sonra kalkıp mutfaktan iki eline de bıçak alarak babasının kaldığı odaya girdi. CC uyuyan babasını bıçakladı. Cuma Ali ile kızı CC arasında arbede yaşanırken vücuduna 9 bıçak darbesi alan Cuma Ali C kendini yorganla korumaya çalıştı. Kanlar içinde kalan eşi için Emel C ihbarda bulundu. Polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekibi Cuma Ali C'nin öldüğünü belirledi. CC ise polis tarafından suç aletiyle gözaltına alındı. CC çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmayı tamamlayıp iddianame düzenlendi. 4. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilen iddianamede CC hakkında üst soydan akrabaya kasten öldürmek suçundan ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istendi. CC iddianamedeki ifadesinde annemle babamın arası uzun zamandır kötüydü. Boşanma aşamasındaydılar. Babamdan hiç sevgi göremezdim. Sosyal medyadan yaptığım bir konuşmayı gördü, yanlış anladı. Tartıştık, kavga ettik. Ondan birkaç ay geçmişti. Elime iki bıçak aldım. Babam uyurken yanına gittim. Babamı bıçaklamaya başladım. Bana yorganla engel olmaya çalıştı. Annem de sesi duyarak beni babamın üzerinden almaya çalıştı. Bıçağın biri elimden düştü. Elimle babamın boğazını sıkmaya başladım. Annem bizi ayırdı, odama gittim. Ben giderken babam ölmemişti. Annem polise haber vermişti. Polisler gelene kadar da odamda bekledim diye konuştu.
Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesinde anneannesini boğarak öldürdüğü gerekçesiyle İA isimli şahıs gözaltına alındı.
Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesinde İA isimli kişi anneannesini boğarak öldürdüğü iddiasıyla gözaltına alındı. Olay Yeşilhisar ilçesine bağlı Fatih Mahallesi Yastıkçılar Sokak üzerinde bulunan müstakil evde meydana geldi. İddiaya göre İA isimli şahıs bilinmeyen bir nedenle anneannesi 76 yaşındaki Hava Ruhcan'la tartıştı. İddiaya göre psikolojik sorunları olan İA anneannesinin boğazını sıkarak öldürdü ve daha sonra 112 acil çağrı merkezini aradı. Olay yerine giden sağlık ekipleri Hava Ruhcan'ı Yeşilhisar Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Ruhcan, doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Şüpheli İA ise jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı.
Kayseri'nin Talas ilçesine bağlı Alaybeyli mahallesinde 2021 yılında gerçekleşen faili meçhul kasten öldürme olayı İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından aydınlatıldı.
Kayseri'nin Talas ilçesine bağlı Alaybeyli mahallesinde 2021 yılında gerçekleşen faili meçhul kasten öldürme olayı İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından aydınlatıldı. Kayseri'nin Talas ilçesine bağlı Alaybeyli mahallesinde 27 Haziran 2021 tarihinde meydana gelen faili meçhul kasten öldürme olayı ile ilgili İl Jandarma Komutanlığı'nca şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışma yapıldı. 7 ay süren titiz çalışma sonucunda yaklaşık 76 kişiyle görüşüldü ve bunlardan 24 şahsın ifadesinin alınması sonucunda kasten öldürme olayının şüphelileri olduğu tespit edilen SA, GA, İA, AA ve CD isimli şahıslar 14 Ocak 2022 tarihinde düzenlenen operasyonla jandarma dedektifleri JASAT tarafından yakalandı. Kayseri Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde bulunan Talas ilçesi Alaybeyli mahallesindeki kasten öldürme olayı aydınlatıldı ve SA, GA, İA ve CD isimli şüpheliler adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. AA isimli şüpheli şahıssa 17 Ocak 2022 tarihinde sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na sevk edildi.
Altılı Masa ile ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. Son krizi aşamadığı söylenen Deva Partisi lideri Ali Babacan ve Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nun masadan ayrılacağı iddia edildi.
Altılı Masa ile ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. Son krizi aşamadığı söylenen Deva Partisi lideri Ali Babacan ve Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nun masadan ayrılacağı iddia ediliyor. Altılı Muhalefet Partisi liderinin bir araya gelerek yaptığı ittifakta Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal'ın aynı masaya oturduğu Davutoğlu ve Babacan'ı hedef alan sözleri sonrası kriz yaşandı.
Uysal hafta içi Babacan ve Davutoğlu'nu ziyaret etti ancak görüşmelerde soğuk rüzgarlar esti. Gözler Altılı Masa'nın pazar günü yapacağı 3. görüşmeye çevrilmişken Deva ve Gelecek Partisi'nin ittifaktan çıkacağı öne sürüldü. Altılı Masa'nın iki ortağına hedef alan tweet için özür turuna çıkan Demokrat Partili Gültekin Uysal bu kez kastım Gül'dü dedi. Altılı İttifak'ın ortaklarından biri olan Uysal, geçtiğimiz günlerde bizzat masanın iki ortağına doğrudan hedef alan açıklamalarda bulunmuştu. İttifakta büyük tartışma yaratan çıkış üzerine Kemal Kılıçdaroğlu'nun Altılı Masa yara aldı, bunu telafi et uyarısı üzerine Uysal özür turlarına çıktı. Uysal'ın ziyaret ettiği Deva ve Gelecek Partisi yetkililerine kastım Abdullah Gül'dü dediği öğrenildi. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, 24 Nisan'da yapılacak Altılı Masa toplantısı öncesi özür turlarını tamamladı. Alınan bilgilere göre Uysal, Deva ve Gelecek Partili yetkililere Cumhurbaşkanı adayı 20 yıllık AK Parti iktidarında sorumluluğu olmayan biri olmalı açıklamasının yanlış anlaşıldığını iletti. Uysal'ın kastım Deva ve Gelecek Partisi değildi. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için çeşitli çevreler eski AK Partili isimleri dayatıyorlar. Daha açık ifade edeyim, Abdullah Gül içindi, dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Çetin Arık, Yapı Kooperatifi üyelerinin mağduriyetini bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirdi. Arık, İktidar Partisi mensuplarının söz verdiklerini ancak bu konuda hiçbir adım atmadıklarını belirtti.
Yapı Kooperatifi mağdurları ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği basın toplantısı ve hazırladığı araştırma önergesiyle yaşanan mağduriyeti Türkiye gündemine taşıyan CHP Kayseri Milletvekili Çetin Arık, sorunun katlanarak büyüdüğünü ifade etti. Konuyu bir kez daha gündeme taşıyan Arık, aradan 5 ay geçti, hiçbir adım atılmadı, sorun da katlanarak büyüyor, dedi.
Yapı kooperatiflerinde yaşanan mağduriyetlerin araştırılması için verdiğimiz önergeyi reddeden AK Partililer, konuyu bildiklerini ve gerekli düzenlemeleri yapacaklarını dile getirmişti. Ancak aradan 5 ay geçti, hiçbir adım atılmadı. Sorun da katlanarak büyüyor. Sorun yaşayan kooperatif sayısı 20'ye, mağdur olan vatandaşımızın sayısı ise 30 bine yükseldi. Sayı artmaya da devam ediyor. Buradan bir kez daha iktidarı uyarıyorum. Bu sorun telafisi olmayan ve büyük dramların yaşanacağı bir sürece doğru gidiyor. Boş vaatlerle insanları oyalamayı bırakın. Bir an önce gerekli adımları atın. Siz gerekli düzenlemeyi yapın. Biz destek vermeye hazırız. Yok biz yapamıyoruz diyorsanız biz yapalım, siz destek verin. Yeter ki vatandaşlarımızın sorunu çözülsün. Teşekkür ederim.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde spor kulüpleri ve spor federasyonları kanun teklifi üzerine söz aldı. Ataş, kanun teklifiyle eskiden özerk olan kurumların bu özerkliğine son veren düzenlemeleri hatalı bulduklarını kaydetti.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuştu. Spor kulüpleri ve spor federasyonları kanun teklifi üzerine söz alan Ataş, Türkiye'deki tüm sorunların çözülmesinin ilk şartı AK Parti iktidarının ilk seçimde değişmesidir, dedi.
Görüşülen kanun teklifinde sporun ve sporcuların desteklenmesini amacını taşıyan maddeleri olumlu bulmakla birlikte eskiden özerk olan kurumların bu özerkliğine son veren düzenlemeleri ise hatalı bulmaktayız. Yani AKP iktidarında ve özellikle de ucube başkanlık sistemiyle birlikte tüm kurumların tek adama bağlanması alışkanlığı devam ettirilmektedir. Biz İYİ Parti olarak kurumların mevcut özelliklerinin korunarak güçlendirilmesini tavsiye ettikçe tek adam rejimi asırlık kurumlarımızı yıpratarak kendine bağlama gayretindedir. Bu yüzden olağanüstü hal ortamında aceleyle getirilen bu ucube partili cumhurbaşkanlığı sisteminin bir an önce değiştirilerek güçlendirilmiş ve iyileştirilmiş parlamenter sisteme geçilmesi devletimizin bekası ve milletimizin refahı açısından hayati önem taşımaktadır.
Türk sporunun bugün geldiği noktanın üzücü olduğunu vurgulayan Ataş, futbol başta olmak üzere hemen hemen tüm spor branşlarında Avrupa'nın çok gerisinde bulunuyoruz, dedi.
Türk sporunun bugün geldiği nokta üzücüdür. Futbol başta olmak üzere hemen hemen tüm spor branşlarında Avrupa'nın çok gerisinde bulunuyoruz. Uluslararası müsabakaların çoğuna katılamıyor, katıldıklarımızda da başarılı olamıyoruz. Bunun yanında bugün kulüplerimizin hemen hepsi borç batağındadır. Özellikle AKP iktidarının ülkemizi sürüklediği ekonomik felaket yüzünden kulüplerimiz çok zor zamanlar yaşamakta, rakiplerinin ekonomik anlamda gerisinde kalmaktadır. Kulüplerin gelirleri Türk lirası iken giderlerinin büyük kısmı dövizdir. Ülkemizdeki ekonomik istikrarsızlığın kendini ekonomist olarak tanıtan Sayın Cumhurbaşkanı'nın sürekli değişen Hazine ve Maliye Bakanlarının birbiri üstüne açıklanıp hepsi başarısız olan ekonomi modellerinin, kısaca AKP'nin ekonomideki başarısızlığının doğal sonucu olan dövizdeki fahiş artış yüzünden kulüplerimizin giderleri gelirlerinin çok üstüne çıkmıştır. Bu yüzden bu kanun teklifi sorunları çözmeye yetmeyecektir. Türkiye'deki tüm <clears throat> sorunların çözülmesinin ilk şartı AKP iktidarının ilk seçimde değişmesidir.
Hükümete yakınlığıyla bilinen Hak İş Kayseri İl Temsilcisi Serhat Çelik katıldığı bir televizyon programında yaşanan ekonomideki sıkıntıları değerlendirdi.
Hükümete yakınlığıyla bilinen Hak İş Kayseri İl Temsilcisi Serhat Çelik katıldığı bir televizyon programında yaşanan ekonomik sıkıntıları değerlendirdi. Bir televizyon programında soruları yanıtlayan Hak İş Kayseri İl Temsilcisi Serhat Çelik, ekonomik açıdan ilk sarsıntının yılbaşından önce yaşandığını belirterek gün günü aratıyor, asgari ücret 2825 lirayken alım gücüyle şu anki asgari ücretin alım gücü aynı değil. Dolayısıyla bir markete gittiğinizde ciddi manada sendeleme oluyor. Bir de benim gibi Cumhurbaşkanımızın gazına gelip 4 çocuk yapan varsa her gün evde nizah var diye konuştu. Çocuklarına 10 lira harçlık verdiğinde çocukların da bu duruma tepki gösterdiğini dile getiren Çelik, sabah çocukları gönderirken 10 lira veriyorum, baba sen uzayda mı yaşıyorsun, tavuk dürüm bile 20-25 lira diyorlar. Versen 20 lira, 4 çocuk 80 lira, her gün 80 lira vermekte sıkıntı oluyor. Hanım zaten kapıda bekliyor dedi. Bir de benim gibi Cumhurbaşkanımızın gazına gelip 4 çocuk yapan varsa her gün evde mizah var diye konuştu.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Çocuk Kütüphanelerinde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları kapsamında çocuklara yönelik etkinlik yaptı. Etkinlikte çocuklar Büyükşehir Belediyesi bando takımının seslendirdiği marşlar ve parçalarla doyasıya eğlendi.
Büyükşehir Belediyesi'nin çocuk kütüphanelerinde düzenlediği her hafta bir etkinlik bir konsept programı kapsamında haftanın teması 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı oldu. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Argıncık Semt Kütüphanesi ve Beyazşehir Halk Kütüphanesi'nde Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm çocuklara armağan ettiği, yurdun dört bir yanında büyük bir coşkuyla kutlanan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla çocuklara yönelik 23 Nisan etkinlikleri düzenlendi. Etkinlikte Büyükşehir Belediyesi Bando takımı marşlar ve birbirinden güzel parçalar seslendirildi. Bando takımına ellerinde Türk bayrağı ve Atatürk flamalarıyla eşlik eden minikler doyasıya eğlendi. Etkinliği izleyen veliler ve vatandaşlar miniklere alkışlarla eşlik etti.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Kaymakamı Bülent Karacan'la düzenledikleri iftarda mahalle muhtarları ve aileleriyle bir araya geldi.
Ramazan süresince iftar programlarına katılmaya devam eden Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve İlçe Kaymakamı Bülent Karacan, muhtar ve aileleriyle bir araya geldi.
Muhtarların destekleriyle eşit ve nitelikli belediyecilik çalışmalarını devam ettirdiklerini ifade eden Başkan Palancıoğlu, muhtarlarımızla fırsat buldukça bir araya gelmekten dolayı mutluyuz dedi.
Birlikte olmaktan dolayı oldukça mutluyuz. Cenab-ı Allah her Ramazan inşallah bir araya getirsin. Birlikte hizmet etmeyi nasip etsin. İnşallah Ramazan'ın sonuna doğru yaklaşıyoruz. 15'ini geçtikten sonra yokuş aşağı iniyor. İnşallah Cenab-ı Allah Ramazan bayramına da hep birlikte huzur içerisinde, sağlık içerisinde kavuşturur diyorum. Çok fazla uzatmadan iftarınızı tebrik ediyorum.
Melikgazi Kaymakamı Bülent Karacan ise organizasyon için Başkan Palancıoğlu'na teşekkür etti.
Kıymetli muhtarlarımız, kıymetli eşleri, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İftar davetimize iştirak ettiniz, hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımıza da organizasyon için teşekkür ediyoruz.
Kocasinan Belediyesi'nce şehri renklendirmek ve çiftçilere alternatif ürün çeşitliliği sunmak amacıyla 38 bin metrekare alanda 20 bin lavantanın yer alacağı lavanta bahçesinde ilk dikimler gerçekleştirildi.
Erkilet Osman Gazi Mahallesi'nde gerçekleştirilen programda Türkiye'de ilklere imza atan belediyecilik faaliyetleri yürüttüklerini belirten Başkan Çolak Bayraktar, Kayseri'de yine bir ilk olan ve şehri renklendirecek lavanta bahçesi projesini hayata geçirdiklerini vurguladı.
Bir ilk olacak. Burada şehrimizdeki lavanta bahçesi yapıp şehri renklendirecek bir çalışmaya imza atıyoruz. Evet, lavanta bahçesi aslında bizim tıbbi aromatik bitkiler için yapmış olduğumuz bölgemizdeki çiftçilerimizin, ziraatla uğraşan hemşerilerimizin hem bütçesine katkı koymak hem de ürün çeşitliliğini artırmak için yıllar öncesinde başlatmış olduğumuz lavanta, kekik, ekinezya, nane, adaçayı gibi bu bölgede yetişebilecek farklı tıbbi aromatik bitkilerden bir tanesi. Burası ortaya konacak olan bu 20 bin tane fidanla birlikte büyükçe bir lavanta bahçesi olmakla birlikte bu tıbbi aromatik bitkilerin yetiştiriciliği noktasında veyahut da arkasından oluşturulacak endüstri noktasında da inşallah bir öncülük yapacaktır. Bu işin çeşitlenmesi, büyümesi açısından da inşallah bir katkı sağlayacaktır.
Kayeme Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Doğan ise Kocasinan Belediyesi'nin ağaçlandırma çalışmalarında örnek olduğuna dikkat çekti.
Bu düşüncelerimizi paylaştığımız günden beri bizleri yalnız bırakmayan, doğayı seven, insanları seven, dostu ekibiyle bizleri yüreklendiren, her türlü desteği veren, çözüm üreten Kocasinan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çolakbayrakdar başta olmak üzere Tüm emeği geçen Kocasinan Belediyesi çalışanlarımızı Kayava Vakfı adına, havamız adına, suyumuz adına, toprağımız adına, geleceğimiz adına teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Başkan Çolak Bayraktar, protokol ve öğrencilerle birlikte lavantaları toprakla buluşturdu.
Talas Belediyesi'nin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için çocuklara hazırladığı birbirinden eğlenceli oyunların yer alacağı programa sayılı saatler kaldı. Hafta sonu 2 gün sürecek programlarda çocuklar hem eğlenecek hem de öğrenecek.
Talas Belediyesi'nin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için çocuklara hazırladığı etkinlikler heyecanla bekleniyor. 23 Nisan Cumartesi ve 24 Nisan Pazar günleri Yamaç Paraşütü iniş alanında 12 ile 18 saatleri arasında kurulacak etkinlik alanında Türk gösteri sanatlarından Kavuklu Pişekar'la geleneksel halk oyunlarından Masalcı Dede ile Keloğlan Dürüst Oğlan sahne gösterileri düzenlenecek.
Hepsi aynı mı kardeş?
Bunların yanı sıra çocukların merakla izlediği geleneksel gölge oyunu Hacivat'la Karagöz ve Haylaz Dostlar perde oyunu da minik misafirlerini eğlendirecek. Birbirinden eğlenceli oyun ve gösterilerin yanında taş boyama atölyelerinin yer alacağı etkinliklerde çocuklar ayrıca sunucu animasyonları ile unutulmaz bir 23 Nisan coşkusu yaşayacak. 23 Nisan coşkusunu doyasıya yaşatacak etkinliklerde ayrıca Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ'de cumartesi günü şişme oyun alanıyla çocuklara keyifli ortamlar sunacak. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da konuya ilişkin yaptığı açıklamada çocuklara 2 gün boyunca mutlu edecek bir etkinlik hazırladıklarını belirterek pandemi döneminde günlerce evlerinden çıkamayan, birçok sosyal etkinlikten uzak kalan veya kısıtlı şekilde yararlanan çocuklarımız için dolu dolu bir 23 Nisan hediyesi hazırladık. 23-24 Nisan tarihleri arasında bütün çocuklarımızı Yamaç Paraşütü iniş alanında beklediğimi ifade ediyor, gözlerinden ve gönüllerinden öpüyorum dedi. Girişin ücretsiz olacağı etkinliklere çocukların ve ailelerin katılımının yoğun olması da bekleniyor.
Kocasinan Belediyesi 120 farklı ülkeden eğitim için Kayseri'ye gelen öğrencilere yönelik iftar programı düzenledi. Öğrencilerle tek tek sohbet eden Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kayseri'de çok sayıda ülkeden öğrencinin olduğunu ifade etti.
Kocasinan Belediyesi'nin ev sahipliğinde 120 farklı ülkeden gelen 120 öğrenciye iftar programı düzenlendi. Programa Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'ın yanı sıra Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış da katıldı.
Başkan Çolak Bayraktar, öğrencilerin binlerce yıldır barışın, kardeşliğin ve sevginin yeşerdiği bir coğrafyada olduklarına dikkat çekti.
Burada 120 farklı ülkeden ülkemize gelmiş kardeşlerimizle beraber Avrupa'dan, Afrika'dan, Asya'dan, Amerika'dan, değişik coğrafyalardan gelmiş öğrenci kardeşlerimizle beraber iftar yapmanın, Ramazan'ın bereketinin, Ramazan'ın paylaşım duygusunun, bir arada olmanın, beraberlik duygusunun yaşamak nasip oldu. Bu noktada da şükür ediyoruz.
Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış ise yaptığı hizmetlerin yanı sıra programın düzenlenmesinde büyük katkısı olan Başkan Çolak Bayraktar'a teşekkür etti.
Bu mübarek gecede, mübarek günde, iftar saatinde sizlerle birlikte olmaktan gerçekten büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Özellikle benim en çok keyif aldığım, en çok mutlu olduğum toplantılar, programlar öğrencilerimizle birlikte olan programlar. O ayrıyeten bir artı katıyor bu programa. Biraz önce başkanlarımız ifade ettiler. Aslında sizler birer gönül elçisiniz, birer kültür elçisisiniz. Sizler aslında ümmeti Müslümanın geleceğisiniz, onların ümidisiniz. Çünkü
Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu'ndan yapılan açıklamaya göre Cüneyt Çakır 24 Nisan Pazar günü Antalyaspor'la Yukatel Kayserispor arasındaki maçı yönetecek.
TFF MHK'dan gelen açıklamaya göre Cüneyt Çakır 24 Nisan Pazar günü Antalyaspor'la Yukatel Kayserispor arasındaki maçı yönetecek. Spor Toto Süper Lig'in 34. haftasındaki maçlarda görev alacak hakemler açıklandı. Cüneyt Çakır'a klasman dışı bırakılma sürecinin ardından ilk kez görev verildi. Spor Toto Süper Lig'in 34. haftasında oynanacak karşılaşmalarda görev alacak hakemler belli olurken Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Cüneyt Çakır'a da görev verdi. TFF MHK'dan yapılan açıklamaya göre Cüneyt Çakır 24 Nisan Pazar günü Antalyaspor'la Kayserispor arasındaki maçı yönetecek. MHK 8 Mart tarihli toplantıda Spor Toto Süper Lig ve Spor Toto 1. Lig'de kalan haftalarda görev yapacak hakemleri belirlerken Cüneyt Çakır'ın yanı sıra 13 hakemi liste dışı bırakmıştı. TFF Tahkim Kurulu ise 26 Mart'ta itirazlar sonrası oy çokluğuyla kararı kaldırmıştı. Son olarak ligin 28. haftasındaki Antalyaspor Demir Grup Sivasspor maçını yönetecek Cüneyt Çakır 4 hafta sonra ligde görev yapacak. Spor Toto Süper Lig'in 34. haftasında görev yapacak hakemleri şunlar: 22 Nisan Cuma 20.30 Çaykur Rizespor Fenerbahçe Halil Umut Meler. 23 Nisan Cumartesi 16 Gaziantep Göztepe Mustafa Kürşat Filiz. 16 Fatih Karagümrük Giresunspor Erkan Özdamar.
20.30 Adana Demirspor Trabzonspor Yaşar Kemal Uğurlu. 24 Nisan Pazar 16 Medipol Başakşehir Atakaş Hatayspor Arda Kardeşler. 16 Öznur Kablo Yeni Malatya Spor İttifak Holding Konya Spor Sarper Barış Saka. 20.30 Altay Galatasaray Volkan Bayarslan. 20.30 Antalya Spor Kayseri Spor Cüneyt Çakır. 25 Nisan Pazartesi 20.30 Demir Grup Sivas Spor Aytemiz Alanya Spor Ümit Öztürk. 20.30 Beşiktaş Kasımpaşa Yasin Kol.
Günün önemli gelişmelerini sizlere aktardık efendim. Bugünlük de bültenimizin sonuna geldik. Keyifli bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.